Oğlum gece güçleniyor mu lan bu? Amına koyayım.
Anlamadım, böyle vuruş yok. İki tane kurdu öldük amına. O kadar 130.
İki tane oldu mu fena Çağrı. İki taneye karşı koyamıyor işte. O gümüş kalkanla biraz yapabiliyorum. Ben de direkt koymuşum. O zaman uyuyacağız abi. Hemen bir tur. Ya kötü oldu ya. Gelip eti eritime koyup yatsak daha iyi olur. Buradan donmuş şeyleri yemek yiyelim bir. Kömür var mı kömür?
Gidiyoruz mu çıplak?
Ye, şey yemek falan ye. Soğuk şeyini al da öyle çık.
Yemeği yedim. Aa, soğuk şeyini almadım ya.
Nerede öldük biz? 185 ileride ölmüşüz abi. Tal taşak çıktık ama.
Soğuk şeyleri nerede ya?
Hemen yanında, hemen yanında. Yemek şeyinin yanında. Şimdi bu yaratıklar birbirlerine de vuruyorlar. Bak bu ejder şeye vuruyor mesela. O taş adama vuruyor. Gene kurt geldi ya. Öleceğiz galiba. Öldüm ya. Çağrı.
Yine mi? Çok mu kala? Aa.
Hızlılar bir de ya. Hadi oğlum az daha hızlı can yenile.
Oy.
Ananı avradını ya. Birini öldürdüm kurdun da.
Ejderha.
Ejder öldürdü ya. Sen git al üstünü. Senin üstünde değiller. Ben aşağıya gittim. Aşağıda bekle.
Geldi ki. Ananı siki. Ananı siki. Vurma.
Kesersin kesersin. Yarı canı zaten.
La hiçbir şeyim yok ki. Alamadım da eşyalar.
Ben bir tık aşağıda öldüm. Alırım herhalde şimdi.
Amına kodumun çocuğu ya.
Öldüm mü? Malzeme bitti amına. Umarız.
Ölmedim de. Yerim yok. Neyi bırakacağım?
Ok alaydım lan giderken. Geri geleceğiz. Obsidyenleri bırak ya, o kadar şey yok. Yok.
Amına koyduklarım. 30 tane ejderha var.
Hayır bir de burada direkt elini almıyorlar. Allah Allah.
Ya şu muymuş? Tamam ben aldım.
Ben de
18 gümüş.
22'de bende 40. Buradan da bir bataklığa kayarız.
40 yapar.
Eve kadar geldi bu amına soktum ona. Evimizi başımıza yıkacak amına. Ya sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Bunların hiçbiri troll kadar şey olamaz amına koyayım. Yani ev yıkıcı olamaz ya. Amına kodum sopalısı var ya.
Ee.
Bıraktın mı?
Hı hı.
Oğlum çık şunu öldür amına koyayım. <laughs> Kapının ağzına geldi piç.
Ne? Ejderha mı?
Hmm.
Ok yok ki. Nerede? <laughs> Amına koydum çocuğu. Burada da eriseler keşke.
Obsidyen yap hızlı.
Nereden yapıyoruz? Oradan mı?
Şeyden tezgahtan tezgah normal tezgah. Tüy al. Tüyleri de götür işte.
8, 4, 2.
Dayıoğlu 44 oldu. O piçe bir baksana lan, o piçten baş çıkar yani. Büyüktü galiba. Yok.
47. Sana şey yapacağız. Ama kurt kafası yok. Düştü mü kurt kafası?
Bende vardı iki tane. Bana attım işte. Ha iki tane burada çağır.
Tamam, onda sana pelerin yapak.
Üç tane. Pelerin aciliyeti yok aslında ya. Şey yap kendine bir ok yap Çağrı.
55 tane yaptım ya.
Şey yay. Yay.
He yay.
Yaydan yap.
Bakayım ne istiyor.
Beze bir tane vardı koydum onu.
10, 22, 10. Jöle var mı bizde? Aa, tam 10 tane var lan.
Vardır. Tahta da vardır. Dayıoğlu 53 eriyenler de var. 60'ı geçiyor. Ya yay yerine şey de yapabilirsin. Yaya ne istiyordu?
Aldım her şeyini.
Yaya 20 gümüş.
20 mi? 10 değil miydi? Tüh.
Yok 20 istiyor. De, gümüş kılıcı bilmiyorum. 60'ı geçiyor galiba gümüş ama.
Yapmayayım yay.
Yani sana kalmış. Hani dersen ki ben yayı daha çok. Bence kılıç yap, kılıcını kas. Çağrı.
Tamam al yayını.
Kılıç skillini kas yani.
40. Daha demir yok ki. Demire gideceğiz. Öbür evde var mıdır demir? Yoktur değil mi?
Yoktur. Gittim ben hemen demire. Anahtar aldım.
Tüyleri nereden aldım ben ya?
Ve yeterli.
Heh,
Saat 9. Bir saate çıkacağım Çağrı.
tamam.
Maç var be maç. Aa, telefona ben bir bakayım. Bir şey yapmışlardır. Bu da hiç baktım. Oy. Oğlum bu ne lan? 36 araba döner diyor. Sikeyim siparişini ya.
Geliyor mu madene? Ben anahtar almadım.
Dedim. Şöyle anasını sikeyim arayan arayana da.
Ağaç var burada.
Neredesin?
Şey girmediğimiz bir yer var mı?
Ya adam buluyor, adam buluyor.
Lan bura. Bana gel, burayı açmamışız.
Burayı bitirdik.
Şeyin var mı? Ya da gerek yok ya.
Nerede?
Zehir, poison.
Zehir mi? Al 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 al. Yere attım. Üzerine gelmiş olabilir. Direkt kaçtı.
Lan buna niye vuramıyorum?
Geldi mi üstüne?
Hı hı, kullan.
Bir yerden 5 tane çıkıyor muydu ki lan? Kazdığın şeyin kalitesine göre şey yapalım Çağrı.
Hı.
Boş zamanımızda değil. Mesela kılıcı yap. Bir tane kemik boss'undan açarız burada. Skill kasarız. Boss da fena skill veriyor biliyor musun?
Hmm.
3-4 level birden aldım ben. Belki daha fazla da olabilir. O da durdu ha.
Şey vardı ya Çağrı. Böyle tüccar falan açılmıştı, hatırlıyor musun?
Hı hı.
Bu burada açılmadı amına koyayım. Kıyafetçi falan açıldı.
Gizli yerleri falan soru işareti gösteriyordu. Onlara merak ettiydim ben de. Buluruz ya bir yerde.
Sen bu tarafı yaptın mı, sağ tarafı komple?
Yaptım galiba.
Sağ tarafı boş. Karşısı boş zaten.
Dolunca yeter ya bura bize. Bitirmeye gerek yok.
Bitti ya bura.
Hı hı.
22 var bende çağrı.
Bende de 31 var.